Bir garip oyun. Oyun yapma oyunu. Bakalım açılsın bir yeniden. Şimdi yenileyelim. Şimdi bir şirket adı tabii ki film ve oyun diyarı. Players'ı Lodos. Lodos diyeyim. Bu iyi. Kıyafeti de şu iyi. Nereye? Şuna kaydedeceğim. Evet, şirketimiz açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şu an ilk yapabildiğim şey yeni oyun geliştirmek. Konularımıza bakalım. Alternatif tarih, filmler, hastane, uzay. Tabii ki filmler. Tür simülasyon. G64'tü. Simülasyon değil. Aksiyon olsun. Film, film, film. İleri diyelim. Şu an daha çok gelişmediği için iki boyutlu grafikler var. Başlatalım. Motora vereceğim. Oynanışa vereceğim. Hikaye ve görevleri vermeyeceğim. Çünkü bu çok önemli bir şey değil. İşimize yaramıyor. Diyaloglar olsun. Biraz olsun. Bölüm tasarımı olacak tabii ki. Yapay zeka tabii ki. Olmazsa olmaz. Yapalım.
Dünya tasarımı iyi olsun. Grafik iyi, ses de iyi. Tamam, hallettik. Ben bir şey ayarlara gireceğim. Tamam. Hallettim. Evet, oldu. Bitirelim. Evet, artık yayınlamaya hazır. Bunları atlayalım hızlı hızlı. Tamam diyoruz. Ve incelemeler geldi. Evet. Hadi bir 10. 5. Burada 4 verir kesin. 6 verdi. Ortalama aldık. Daha doğrusu ortalamanın üstünde, ortalama 4. İyi yorumladı. İyi satmış. Hayran kazandırmış. Ben sadece bir araştırmalar bölümüne bakacağım. Özel oyun motoru burada. Peki açabileceğim mi? Felaketi ben bir araştırayım. Onunla ilgili aklımda bir oyun var. Tamam. Bir de rapor alalım. Tamam, onu da hallettim. Ha, rapora bir bakalım. Bu rapor değil. Şu rapor.
Diyaloglar önemli değilmiş. Motor çok önemliymiş. İşte kombini yapamadık. Ona tekrar bir alternatif uygulama lazım. Hastane anlamıyorum da. Hastane ile alternatif tarihten bir şey yapamam. Siyaset olsaydı siyasetten yapardım. Tarih alternatif değil de düz tarih olsaydı ondan yapardım. Bir de şey. Neydi adını unuttum. Neyse ben sizi sıkmadan bir oyun daha yapayım. Ya da şöyle yapalım. Hastane yapalım. Strateji yapalım. G64 yapalım. Oynadık koymayalım. Uğraşamam şimdi. Ben çok uzun tutmayacağım bu videoları. Yani en fazla 10-15 dakika. Şu an yeni konsol çıkıyor. Ne? İnceleme geldi. İncelemeleri inceleyelim. Aa, daha iyi. Öbüründen daha yüksek aldı. Game Hero sen kısa kaldın.
Neyse, ben şimdilik kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.